Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Yunan spiker kabul edilemez deyip açıkladı. Türkler istedikleri her şeyi başarıyorlar. Değerli izleyenler, Yunan spiker Ioannis Theodoratos, Türkler teknolojik bilgi birikimi sayesinde savunma sanayinde büyük işler başardı diye konuştu. Türk savunma sanayinin başarılarını örnek gösteren Yunan Blue Sky kanalının muhabiri Ioannis Theodoratos, ülkesinin ulusal bir savunma sanayi kuramamasından dert yandı. Türklerin teknoloji transferi sayesinde istedikleri her şeyi başarabildiğini söyleyen Theodoratos şöyle isyan etti. Erdoğan 22 yıldır görevde ve bunu unutmamalıyız. Türkler teknoloji transferi yapmayı başardı. Biz bugün Fransız Rafale uçaklarına 2,5 milyar avro ödedik. Diğer 5 milyar avro ise Fırkateyn, F-35 veya ek Rafale ve kim bilir başka ne için verilecek. Teknoloji transferi ve bilgi birikimi olmadan silah sistemleri satın almak kabul edilemez. Yunanistan'ın batıdan silah satın alabilmek için milyonlarca dolar harcadığını sözlerine ekleyen Yunan spiker, sorunlu savunma sanayisine sahip olmamız mümkün değil. Mevcut ekipman programı için neredeyse 10 milyar avro harcanacak. 10 milyarın en az 4 milyarı şu anda savunma sanayine giden yolda olması gerekirdi. Bu yüzden kaybettiğimiz zamanı nasıl geri kazanacağımızı ve nasıl teknoloji transferi yapacağımızı öğrenmek zorundayız. Türkler teknoloji transferi sayesinde kendi ürünlerini yapmayı başardı ifadelerini kullandı.